Human Design Tipler serisinde bugün jeneratörü konuşuyoruz. Eğer sen bir jeneratörsen, sen bu dünyaya üretmek ve inşa etmek için geldin. İçinde sürekli akan güçlü bir yaşam enerjisi var. Doğru alanlarda kullandığında bu enerji bitmek tükenmek bilmeyen bir tatmin duygusu yaratır. Ancak senin için önemli olan şey beklemek ve doğru şeylere evet demek. Hayat sana bir şey sunar, sen beklersin. İçindeki ses evet diyorsa o şeye tepki verirsin. Ve sonucunda da tatmine ulaşırsın. Eğer tasarımına uygun yaşamıyorsan en baskın duygun hayal kırıklığı olur. Yorulursun ve tükenmiş hissedersin. Yapmak zorundayım diye yaptığın işler içten içe zamanla seni tüketir. Hayatın sana ağır, anlamsız ya da boğucu gelmeye başlar. Eğer tasarımını yaşamıyorsan sık tekrar eden kısır döngülerin şunlar olabilir. Sürekli başkalarının ihtiyaçlarına göre şekil alırsın. Sana gelen her teklife sürekli evet demek zorunda hissedersin. Bir şeye söz verirsin, sonrasında onu ne kadar istemediğini fark edersin ama iş işten geçmiştir. Sürekli meşgulsündür, yapacak işlerin hiçbir zaman bitmez ama sürekli hayal kırıklığına uğramış hissedersin. Hiçbir zaman gerçek anlamda tatmin olmazsın. Tasarımına uygun yaşamak için ne yapmalısın? Açıklamada yazıyorum. Eğer Şevval Human Design tipim nedir bilmiyorum diyorsanız aşağıya doğum bilgilerinizi bırakın. Ben de Human Design tipinizi size söyleyeyim.